Saldırganın elinde bir tornavida var. Hedefinde ise otobüs durağında yakaladığı komşusu. Genç kadını saçından yakaladı, tornavidayı kalçasına sapladı. Adres Konya'nın Ereğli ilçesi.
Otobüs durağındaydılar. Kadını saçından tuttu, elindeki tornavidayı kalçasına sapladı. Çığlıklar içindeki yaralı kadını durakta bırakıp uzaklaştı. Görüntülerin adresi Konya'nın Ereğli ilçesi. Öğle saatlerinde Namık Kemal Mahallesi Anıt Caddesi üzerindeki otobüs durağında yaşandı saldırı. İddiaya göre saldırganla komşusu olan genç kadın arasında tartışma yaşandı. Öfkelenen adam kadını saçından tutup bağırmaya başladı. Elindeki tornavidayı kadının kalçasına sapladı. O sırada durakta bulunan bir başka kadın korkuyla yerinden kalkıp uzaklaştı. Yaralanan kadın can havliyle bağırmaya devam ederken saldırgan sakince uzaklaştı ama kısa sürede yakalandı. Yaralanan kadın Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.